Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da sinsi kılıçlı Rek'sai'yi oynayacağız efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra sinsi kılıçlı Rek'sai'yi baktım ki çok popüler olmuş. Bugün PBY ekibiyle beraber maçtayız. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Bakalım nasıl bir lose alacağız. Esnek girdik yine TR serverında. Bu arada yüksek elo'yu niye atmıyorum? Çünkü ara sezondayız. Yüksek elo melo kalmadı. Herkes bir şeyler yapıyor zaten. Ve zaten 5 kişi giremeyeceğimize göre. By the way. Ben bu arada bak sizle konuşurken şeyi unuttum. Kalk lan. Şunu alalım hemen. Şimdi Rek'sai sinsi kılıçla beraber oldukça OP oluyor. O yüzden bir sinsi kılıç alacağız. Sonrasında karabalta ve sterayak gideceğiz. Rune page'imi şuradan açayım. Oyun sonunda gösteririm. Teşekkürler. Gergin bir çomar var botta.
Gergin ya o çocuk. Ya oğlum.
Tamam tamam çocuklar. Ufak çocuklar sakin olun. Şunu da kaldıralım. Buna da kaldıralım. Şuna da kaldıralım.
Anam anam.
Şuna da bir kaldırayım.
Ses etme, ses etme.
Şşş, çaktırma
Ses etme.
Ya siz ne velet. Arkadaşlar ne boşu bu ya?
hayatım.
Ya bu çocuğun hayatı her yerden çıkıyor, ben anlamadım ya.
Evet.
Hani hayatım yoktu benim.
Şimdi ilk 3 seviye Q fullleyip sonradan E fulllememiz gerekiyormuş. Bazı Rek'sai arkadaşlarımız öyle dedi. Ya şaka lan, internetten baktım.
Hımm. Evet.
<laughs> Arkadaşım yok.
Ben de tam övecektim.
<laughs>
Vazgeçtim.
Arkadaşım yok. Biz neyiz?
Evet.
Ailemsiniz falan deyip burada bir drama yaratırdım ama değilsin.
Oy.
Oy, mega strong.
Oy, oy, oy.
Tanıdın mı?
Yeah.
Ben beğendim.
Ha sen, sana demedim.
Peki o zaman.
Hadi görüşürüz. Şimdi bir şey diyeceğim. Boşumuzu çok yaptığımıza göre mide mi geleyim?
Güzel flash beğendim. A!
Çukurluk abi maşallahımız var.
Hepsi
Isırdım onu. Isırdım ısırdım. Hesaplıydı değil mi o? Pushlamayayım burayı da sen geri düşme ya.
O, teşekkür ederim.
Şu deliğe ben bir gireyim.
Normalde orada bir tane bile farm kalmaz.
<laughs> Ayıp ediyorsun.
Aha Master Bot.
Hayatımda hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım ben bu arada. Ne oluyor lan botta? Yavaşla, kaç tane alıyor?
Flash attı be.
Ah be, Fener çok geç geldi.
Ya bir de gidip jungle'ı ölüyorlar ya. Ben bunları var ya. Puh!
Bu ne jungle diff ya.
Harbiden bu nasıl bir jungle diff ya?
Geliyorum solaya sakat çocuk. Bugün sakatı transfer ettik oyunumuza. Geldim sakat çocuk.
Evet.
Gördü abi.
Daha geldi sana. Ankara.
Güzel. Bak gördün mü? Erken gelsen adamı kesecekmişiz anasını satayım.
Kaptan sana bir şey diyeceğim.
My bad, my bad.
Puh. Deliğine dur bakayım, deliğimi kıracak mı?
Nasıl konuşmalar bunlar ya?
Gel.
Oy! O neydi ya?
Lan oğlum KS için mi bekledin ya? Yalnız ben neyim ya?
Yok abi.
Rek'sai Professional Gamer Online.
Eski Rek'sai nasıldı kaptan? Herkesi kaldırıyordu, hatırlıyor musun?
Çok fark etmiş Ali ya. Çok değişmiş gerçekten.
Değişmedi mi abi?
İnanılmaz değişmiş ya. Bu değişim inanın çok fark ettirecek. Hiçbir şey değişmemiş.
Ben bilmedim.
Al lan kule. Bak oğlum. Bak keseriz ha. Hii. Hii. Oğlum çok iyi ya. Yapıyorsun tünel. Yapıyor bu yolları ya. Bakayım. Bunun var mı? Yok. Kurt var mı? Varmış. Gel. Gel bili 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 bili. Güzel bir start yaptık.
Ay.
Abi ne yapıyorsun? Çukuluk abi.
Ne? Adamı kes diye yaptım adamı.
Ulan bu ne yapıyor burada?
Evet, takım biraz gergin mi?
Arkadaşlar ben burada bununla kapışıyorum.
Zed geliyor oraya. O benden avantajlı.
Abi ya.
O ben.
Yani Zed geliyor adam toteme bastığında mı söylüyorsun? Hoş.
Ama o benden avantajlıydı ya.
Ama infoyu verseydin erkenden.
Kusura bakma kaptan, benim mallığımdı.
Ya estağfurullah canım, o kadar değil. Hemen drama yaratma.
Bak bu drama kelimesi senin aklında çok kalmış.
Ne olacak?
<chuckles> Velev ki kaldı.
Nerelerden duyuyoruz?
Heh, hadi.
Sana mı diyorum kardeşim? Dur ıslık çalmadım.
Ha, özür dilerim.
Niye atlıyorsun hemen?
Oy ama sert ama sert.
Islığı sana videoda.
<laughs>
Çoluk çocukla girdik bugün. <laughs> Oradaki çoluk Ali, çocuk da Escobar.
Ya ya
Yo. <laughs> Ne ya?
alamadı ya minyonu.
Geliyorum geliyorum.
Ya Cukuluk abi artık XP al ya.
Gel lan buraya. Adi yampiri. Puh. Lan bu her çarda da tükürüyorum ya. Balgan atan çar.
Harbiden artık. Zed yok.
Altı olacağım ben burada. Hop. Selamünaleyküm.
Karşı
Aleyküm selam.
La sanki hooklayacaksın ya.
kayı
Hareketlere bak. Aa.
Zed yok.
Ulti atayım mı ona?
Ben nasıl oldum lan o?
Ultim var. Hi. Lan dönerim ha burada. Bak bak bak.
Sayın takım arkadaşlarım.
Master Solo Top.
tutarsan girer.
Tamam bende. Oğlum iyi vurdu ha. Şu burada biri var mı? Mid lane'imiz feeding arkadaşlar.
Bak ben şu an çok gerildim ha.
Şurayı bir alalım. Vur lan. Diyor benim çar.
Ne diyor?
Ben gider. Ama
Zed belki benim balığımı banlamış olabilirsin ama.
Ben dışarıda mıyım içeride miyim?
Dışarıdasın.
dışarıdasın. Bunu bile göremeyen supportumuz var ya. Biz kimlerle oyun oynuyoruz ya. Gerçekten inanılmaz.
Ne güzel geçirdim.
Delikten giriyorum. Sen de girer misin?
Kayar mısın?
<laughs> Niye güldün?
Abi vadiler vadiler.
Git aldırma o zaman.
Aldırma gönüllü ya.
Ben burada blue kesiyorum. Ne ara geleyim oraya?
Al işte, al işte. Ay ya.
Teyya kıs kıs kıs.
Of, kafasını oturdu lan.
Oha lan. Ne vurdun lan onu öyle sakat çocuk?
Nereye? Nereye? Cuguli bana burada double attırdı mı? Ben bunu kestim. Onu da keseceğim. Eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah. Lan ya.
Bu arada o flash X flash'ıydı.
Ya ama bak. Gitti bir tane minyon aldı orada, görmedim sanma.
<laughs> Oğlum. Tax denir buna. Jungle tax.
Yazı.
Vergi. Cahil. Yani bak jungle görüyorsunuz. Sizden yardım istemeden ejder alıyorum. Oğlum. Daha ne istiyorsun lan benden?
Alamet.
O minyonu aldın ya, ben zaten gelmeyecek.
Gelsen ne lan?
Tamam ya.
Zaten ultisi yok.
Fiu. Ulan var ya şiir gibiyim ya şu an maşallah maşallah. Pö pö pö. Ali'ye tüküreyim mi? Ali kimi çağırıyorsun?
<laughs> Duydun mu ya?
Ne? Yok da. Ulan var ya yapıyorum şu tünelleri ya. Ulan.
Oy.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum adamlar da oynatın ya biraz.
Lan. Arkadaşlar bu ne ya?
Abi geliyorlar ölüyorlar, anlamadım ki.
Oynayacağınız mı Tutaga yazdı?
Ne? <laughs>
<laughs>
Tonya hukuk.
Ya öf, ben Q'yu fazla fullledim ya.
Tonya hukuk.
Bir tane fazla ver.
Ne fulleniyor ki onda?
3Q 5'e. Sen anlamazsın. Sadece Rek'sai'yi iyi oynayanlar bilir bunu. Ben onu keseceğim bu arada, biliyor musun? Baba baba.
Beni soloya salın.
Ananı avradını.
Beni soloya salın, farmlayayım ben biraz.
Abi bana niye söylemedin keseceğiz?
Ben şunu atayım da. Oğlum komboyu o kadar <laughs> kötü attım ki Allah affetsin ya. Bilerek söylemedim sen asist alma diye işte.
Eyvallah abi.
Sergen bir...
<laughs>
Ya oğlum. Tanındım, ben gidiyorum. <laughs>
Harbiden gidiyor adam.
Ben burada duramam aga. Ne oluyor lan orada? Don Emilio Gaviro.
Sap. Aha.
Lan geldim.
Sizin
Oğlum bu çocuk AFK mıdır nedir ya?
ya canım cımıcık ya.
Ertuğrul abi ölüyor.
Lan cuğuluk. Geldim lan. Oğlum adam deliğinden geri çıktı ya. Nerede lan bu? Ya <laughs> niye çaldın ya?
Çocuğun elinden şekeri de aldılar.
Niye?
Niye orada bana söylemedin adama gireceğini?
La sana mı soracağım kime gireceğimi?
Gel abi gel beni keser.
Gelmiyorum.
Gel gel. Gel gel tamam.
Evet.
Vurma canım.
İnsan gibi farmlıyorum ben. Bana vurmayın, ben de size vurmayayım kardeşim.
Ben sana vururum ama Ali. Şapalığa vurdum ikiye bölerim. Bak oğlum ya yap.
Hala
Ulan yapmışım şu tünelleri ya. Hey maşallah.
Belediye başkanı mısınız?
Daha iyi. Oğlum bu arada gerçekten keyifli lan. İlk defa Rek'sai'yi oynuyorum uzun zamandan sonra. Beğendim yani. Severek izliyoruz. Devamında da like atarız. Dur oğlum şu Gromp'u alacağım ya. Orman mı oğlum ben?
Ne gel sen gel gel. Abi sen gel boş ver.
Ormanım orman orman. Allah'ım.
Ha boş ver gel.
Bastım bak al.
Çalabilir miyim?
Bilmem.
oğlum zorla kuleyi aldıkça bana ya. Ha aldı.
Evet.
Ulan. <laughs>
Istırıverim valla. Lan ne yapıyorsun lan Escobar? Ne yapıyorsun lan?
Öyle. Onu baiting.
Attın oku. Ha anladım. Hadi kolay gelsin.
O adam bana tam ulti atacak dedim.
Burada biri var.
Hex sıçrayla. Aha.
İşte itemin gücü. Aa fener varmış.
Ulan ne yaptın?
Oğlum ben korkudan ulti bastıydım ya. Yalnız item gerçekten orada güzel bana olanak sağladı. By the way.
Yani bu arada demek.
Oy çocuk. Oy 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 pazar pazar pazar.
Ya.
Escobar neredesin?
Pazarda.
<laughs>
Challenge olsun adamlara da şimdi ya siz de.
He, aynen aynen görüyoruz zaten.
Hiç anlamıyorum.
Sabahtır Zed çamarlıyor seni.
Bunu ne zaman alacağız artık ya?
Geleyim mi? Oynayalım mı orayı?
Gel gel.
<laughs> Tabii Fizz olmayınca arkadaşlar Escobar böyle bir çocuk işte. Lan deliye girmiyor. Girsene oğlum. Lan ben yaptım bu yolu. Lan ne yapıyorsunuz? Bak bak.
Alp bayağı kasmış bu arada.
Bak bak bak. Bak bak. Bak.
Ulan kelaynak.
Efendim. <laughs>
Oğlum bu sefer biraz düşük elo geldi herhalde ya. Neyse sağlık olsun. Olduğu kadar. Benim amacım zaten item göstermek. Olmadı FF atarız ya bunlara bugün. Torpilimiz olsun.
Uy.
Şu ejderhaya bir kaldırayım ben ya. Ama önce bir işim var.
Tövbe.
Seha.
Ya. Ya atamadım ya. Geri atamadım ya.
Kolay gelsin. Görüşürüz. <laughs> Fitlemezsen adam değilsin bu arada.
Aha.
Escobar ölecek yani orada. Bir şey diyeceğim Cuguli, oto atak at bari, <laughs> anasını satayım ya.
Ya al ya, al al al. Ben alayım bir de.
Ne oluyor lan orada?
Lan. Olan bana oldu.
Ya geç şuradan ya, istenmeyen tüy.
Ben fitledim orada.
Öldün mü lan?
Evet.
Dur oyun sonu bir report. <laughs>
Ben kaydımı alayım da.
Ha, sabaha kadar al. Ne fark eder? Aha geldi lan. Hukla lan.
Sen benim redimi alırsın ha. Ben de senin redini alırım.
Bak ben ye. Aha burada. Lan ne yapıyorsun orada? Ana.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan oğlum orada değiliz biz ya. Allah ısırırın ha. Şuraya bir koyalım.
Aha. Ali redimi çaldı.
Aha burada.
Ne oluyor oğlum?
Koku alıyor. Dur dur.
Şunları alayım önce. Selam. Aleyküm. İçerideyim. Ana. O sana mı vuruyordu?
Ben tanking.
Helal. Git la.
Ben tanking. A
Şu keserim ha onu biliyorsun ha. Ulan o. Ay! Ay! Wow! <laughs> Ya oğlum ya.
takım.
Ne takımı ne takımı. O shield ama Escobar'a bas. Ben bunu hatırlatırım sana.
Oğlum yetişemedim ki ben sana.
Ben sana bunu hatırlatacağım.
Kurtar kurtar onu, kurtar ya. Göstereceğim sana.
Teşekkür ederim. Cukuluk.
Ulan bir manitamızı almadık bir el support'a. Bakın halimize bakın ya.
Bizim Lux yapay zeka galiba diyen var.
Ama ayıp. Ama ayıp ya.
Yapay zekalarla ne diyorsun ya?
Ali ne diyor be? Sen ne diyorsun lan?
Bu yapay zekalara bir hakaret ya.
Ali de bir yapay zeka.
Aynen.
Kim yaptı Ali? Şey zekası.
Ben <laughs> patenti bende Ali'nin. Ulan belediye miyim neyim? Nasıl kaya kaya gidiyorum ya?
Ay be ya!
Oo! Oğlum bu Zed sizi pazar etmeye girmiş oyuna be.
Ya sakın.
Ben onu keseceğim ama sizin...
Çukuluk abi bir tane hook tuttursa.
Evet. Neyse keseceğim şimdi.
<laughs> Ben farmlayacağım ya. Zerre umurumda değilsiniz arkadaşlar. <laughs>
Abi 3 kişiler 4 hatta.
Evet. Evet.
Böyle değilmiş bu combo ya, yanlış biliyorum.
Ronaldinho yaptı adam seni galiba.
O baiting, baiting.
Evet Ali, 4 kişi Ronaldinho oldum abi. Bak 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 bak.
Baiting yapıyorum.
Bak bak nasıl motor olacaklar Ali şimdi bak.
İzliyorum abi.
Bak bak. Bak.
Evet.
Evet.
Yan.
O
Öldü.
Aa ne güzel.
Kolay.
oğlum sen çok taklitçi olmuşsun ha.
Kolay kolay.
Oğlum bu build çok iyi de çok kırılgan ya. Evet. Lux iyi oynuyor ya bence ama biraz şey, pratiğe ihtiyacı var diyelim.
Çok katılıyorum abi ben sana PBY sakat olarak.
Sen oyunda mıydın ya?
Evet abi.
Ha sen solo top muydun?
Hı hı.
Şey top doğru. Şey,
<laughs>
Şaka mı yaptı o? Ben duyamadım ya.
Yok yok, sen arkadaki sesi duydun mu?
<laughs> O daha net geliyor. İyi.
Arkadaş.
sana lazım değil ben. Gel anlaşalım.
Oğlum lazım değil. Al istiyorsan.
Escobar.
Oldu.
Escobar.
Heh. He, ben diyorum.
Cuguli. AFK mı bıraktın çarı?
Oğlum gitti adam.
Atmayacağım ya. Geçen attım, ölüm çıktı. <laughs> Bak bak bak. Oo kalabalıklar.
Buna kadar bak. Kaptan!
Oğlum bu kim?
Kaptan W'm yok. Kaptan. Kaptan yapamıyorum.
Woohoo! Şakalar yapıyor. Hookla keserim.
Sen mükemmelsin ya.
Biliyorum biliyorum.
Hookla keserim. Hookla artık.
Adam yok ki.
Çık ya çık. Çık hadi çık.
<laughs> Gel ya adam gel. Kes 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 kes.
Bu ne yapıyor oğlum? Ölmeye gelmiş bu. Bu ne yapıyor lan? Burada bir şey geldi. Aramızda fıs fıs ediyor.
S.A.
Lan ne?
Benim manam yok.
Sinsi bir yılan gibiyim şu an. Aa yakalandım. Aa üst kısımlar iki kat fazla kirlenmiş. Fena değilmiş bu ilk ben.
<laughs> Eyvallah kanka.
Abi 5 dakikadır ejder kesmeye çalışıyorum. 100 canı kaldı. Hadi geldi bir düz vuruş.
Kanka nasipte varsa
Ne oluyor la orada midde?
bilerek öldürttüm.
Evet.
<laughs> Şaka yaptım kanka, bilerek değil valla.
Ya velev ki bilerek. Ne yapabilirsin ki?
Bir dakika. Escobar'ın ruhunu çağıracağım, dur. Escobar. Neredesin oğlum?
Ama bu hareketleri hiç tasvir etmiyorum bu arada ya.
Kalk lan.
Hooklarsan Juggle oynayacağız bugün inşallah ya.
Selam.
Aha.
Zed yarıyor arkadaşlar.
Atamadım ya zinzi kılıcı. Bu ne lan? Arkadaşlar ben mi gideyim Zede'ye?
Sen gidersen beni tekler.
E tamam bekle o zaman beni.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Hiç.
Görüş var değil mi burada?
Yok.
Ben arayıcı almadım mı? Aa almamış.
Aldım.
Ben range'im yetmiyor. Bir gel. Ulan yetti!
Escobar adam aldı kanka yanından.
Abim oğlum W'su vardı.
Bunu da keselim. Öpferin lan Juggl'u sonunda ya.
Ne bunlar hayır?
Puh.
<laughs> Tükürme lan milleti.
Z de doğru.
Yok yok. Lan git. Hoş. Çok büyük.
Sinir
Ne?
Neyse farm alalım. Çok büyük. Bu ne yapıyor ya?
Ne işte?
Bıçaklı bir tane kadın geldi buraya. <laughs> Ben gidiyorum. Bunun base atışı nasılmış lan? Dur bakayım.
Ya abi adamlar o kadar Garen'in Noxus ya şey Demacia'nın başını yapsınlar.
Ne dedi lan o?
Bir tane Muğla'lı adam gelsin kılıçlı karı desin.
Alo bana demişti ama.
Yalan mı?
Evet.
Öyle.
Evet Ali.
Belediye çalışıyor ya bu arada, yolları yapmış. Bu belediye şakası devam edecek değil mi? Hayatım boyunca yapacağım bunu galiba ya. Rek'sai'yi oynadığım her maç utanmadan, arlanmadan. 1997'den beri döşüyoruz.
Öldü oğlum ama. Kayar mısın?
<laughs>
La
Bu ne oğlum?
ne oluyor lan orada? Obo. Komutanım bunlar benziyor.
Oğlum Zed'i kim kastırdı bu kadar ya?
Oy. Vur.
Geldim buradayım.
Kaptan Terminator gibi ya.
Ne yapıyorsun ya?
Var mı artıran?
3, 2, 1.
Şurada.
Zed Kaysa.
Ya <laughs> çocuk hareket etti ya.
Hop kaptan fake oldu.
Kanı var zaten ya.
Gelin lan. Gelsenize.
Bekle alacağım onu.
Oy. Güzel hook geldi oradan Jolie'den.
Bu ne oğlum? 38 tane kule vuruyor ya.
Sakat.
<laughs> Şuradan kaldırdım.
Oha!
Oğlum ben içeride kalmışım.
Lan Cugulu!
Kaptan. <laughs>
Zonya'ya basamadım. Susturdu gari. Sus dedi. Senin dedi kaptan dedi cibiliyetin.
Bak şimdi bak. İyi izle.
Oğlum bir şey değil mi? Keyifli ama ya. Ama bir tık kırılgan gibi sinsi kılıçtı. Cugul oğlum ne oynadı be sakat. Bu herif bu yapıyor ya bu çocuk. <laughs> Yapıyor ya bir şey değil mi?
Abi Escobar geldi freeleri topladım.
Ama çalıyor ama yapıyor ya. Gerçekten.
Geldim.
Bu ne diyor ya, beğendim falan dedi bir şey dedi.
Oğlum Zed geliyor bana ya. Gene Zed geliyor.
Kim gelsin, ben mi geleyim?
Gelmiyor. Sen gel, seni de keser.
Son bir fight daha atalım, ondan sonra FF'leyelim adamlara ya. Güzel oyundu,
De ya.
<laughs> Ejderha alaydık bak.
keyifliydi. Ben iyi testing yaptım. Kaçıncı ejder bu? Last. Okey. İstiyorsan.
Ejder alalım, baron alalım, FF atalım.
Oha. Bir de istiyorsan ballı badem sürelim üstüne.
Olur, o da olur. Buzlu mu?
Fark eder mi?
Ver.
Fark ederse kahrola ya.
Bunu bana ver ya. Bunu bana ver ya.
Al oğlum ya.
Vallahi manam kalmıyor ya.
Al. Tamam al.
Dur pasif.
Al.
Oğlum 5 yıl kesemeyeceğim.
Al. Çalarsan dayağı yersin Ali ha. Alamam ha.
Allah!
Kelin elinden alamam seni ha. Sen al onu, ben kile gidiyorum. Cugulu benimle gel.
Abi çalacak ya.
Kimse yok mu?
Aha.
Aa Garen.
Garen var.
Şunu önden bir çıkaralım ya. Karın. Karın.
Arkadaşlar karışmayın, bu benim Garen'le benim aramda bir şey. Bu ne yaptı ya? Oğlum bir çalmayın ya. At FF at ya. Adamlar. Dur bekle, biraz daha bekle. O Ali gel ağzıma öksür ya. <laughs> Öksürük Ali.
Gene mikrofonu unuttum ya, pardon.
Cici.
Güzel.
GG.
Bozgu.
Bir ben demedim herhalde GG.
Tamam sen de hadi.
Dedim işte.
Keyifliydi ama ya, ben beğendim bu build'i. Ya biraz daha aktif kullanabilirdik. Biraz daha
Pasif kaldık.
yok lan ondan değil. Hani itemi daha çok iyi yerlerde kullanabilirdim de. Tabii ki o çok pratik olmadığı için. Yani YouTuber olmak bunu gerektiriyor abi. Her lane oynuyorsun anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Biz de ekmeğimizdeyiz yani. Bizim de bir suçumuz yok. Anlatabiliyor muyum? Çocukların eline koluna sağlık. Onlar da gene güzel oynadı. Sadece biraz Lux garip bir çocuktu ama olsun. <laughs> Olsun.
Uyku sersemidir ya o yüzden.
29K hasar atmışız. Rune page'imiz de şu şekilde. Siz bu videoyu izlerken ben belki yayında olacağım. Gelmek isterseniz. Come on. Bu arada katılımız da geldi. Katılırsanız katılmış olursunuz. <laughs> Ne uğradım, beyne bak ya. Hadi gittim ben. <laughs>